Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Halis Ağa Orhan'ı kurtaracak mı? Seyran ve Suna intikamını Orhan ailesinden alacak mı?
Samurai sword on my back. You don't know how to act.
Seyran Ferit'ten hamile olduğunu söyleyecek mi?
Maybe you should relax. Maybe you should relapse.
Hepsi videomuzda. İyi seyirler.
Just kidding.
Evet, Halis Ağa Orhan'ı kurtaracaktır. Seyran ve Suna Korhan ailesinden intikamını alacaktır. Seyran ve Ferit'ten hamile olduğunu söyleyecektir.
Stop, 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 stop.
Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.